Tatlıdır bakışların canım, güzel gamzeli yanakların. Bakın bunu nasıl yazmışım. Güz- güzel gamzeli yanakların, senin bal gibi dudakların, yürekten gülüşlerin yakar. Tatlıdır bakışların canım. Bil masum yüzlü görünürsün. Gör derinlerde yakıyorsun. Yanarım aşkın ateşinle, tatlıdır bakışların canım. Gökçeoğlu yazar gönülden, sen içten yazarsın her daldan. Ateşsiz, közsüz aşk yakıyor, tatlıdır bakışların canım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.